ذَٰلِكَ بِأَنَّ اللّٰهَ يُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ وَأَنَّ اللّٰهَ سَمِيعٌ بَصِيرٌ. Evet, bu fizikçileri ilgilendiren bir ayet. Şimdi bak şöyle şu kağıtları ver bana. Bir tane daha kağıt ver. Şimdi çok enteresan bir şey var. Önce ayetin mealini size okuyayım. Allah geceyi gündüzün içine, gündüzü gecenin içerisine sokar. Allah işitir ve bilir. İşitir ve görür. Şimdi gece alametsiz, yani belirtisiz bir varlık. Yani gece karanlık da olur, aydınlık da olur, önemli değil. Ama gündüzün bir özelliği var. Gündüz mutlaka mubsirdir. Yani gündüz aydınlatıcıdır. Güneş ışınlarını ışığa çeviren bir varlıktır. Eğer gündüz denen varlık olmasa güneş ışıkları ışığa çevrilmez. Siz uzaya bakın, uzayda güneşi karanlık içerisinde bir şey gibi görürsünüz. Kırmızı bir ateş parçası gibi görürsünüz. Hiçbir tarafı aydınlatmaz. Aydınlatan gündüzdür. Bir ayna gibi güneşin ışınlarını ışığa çeviriyor. Mesela bizim yazıda görürsünüz. Tromso'da güneş ufkun 7 derece altında ama bakıyorsunuz aydınlık var. Ayvalık'ta güneş ufkun 4 derece üstünde, henüz aydınlık, ortalık iyice aydınlanmamış. Karşılaştırdığınız zaman. Şimdi o Allahü Teala'nın gündüz dediği varlık ufkun altındaki güneş ışınlarını emiyor ve aydınlığa çeviriyor. Ondan dolayı güneşin hiç doğmadığı zamanda bakıyorsunuz gündüz olmuş. Şimdi gece belirsiz. Gündüz gecenin içerisine giriyor, gece gündüzün içerisine giriyor. Yani gündüz ve gece 24 saat mevcut. Ama gece belirtisiz olduğu için şu an yaşadığımız gündüzlerde gece var ama gecenin etkisini göremiyorsunuz. Aydınlatma özelliği gündüzde olduğu için o kutup bölgesinde de gece gündüzü örtüyor. Yani gece denen şey gündüzü örtüyor. Gündüzün altına giriyor. Şuna gündüz diyelim, buna gece diyelim. Gece alt tarafa geliyor, gündüz onun içerisine giriyor, gündüz kayıp. Gecenin içerisinde.
Bu gece bir süzgeç görevini görüyor. Güneşten gelen ışınların o duha olan kısmını insanlara yansıtmıyor. Gecenin yaptığı o. Onun için gece insanları dinlendiriyor. Gece bir örtü oluyor insanların ve hayvanların üzerine. Güneş tepede olmasına rağmen insanlar ve hayvanlar hiçbir rahatsızlık duymadan rahat bir şekilde dinleniyorlar. Hatta geçen de bir arkadaşımız anlattı. St. Petersburg'da birisiyle konuşmuş. Bu beyaz gecelerde ne yapıyorsunuz falan diye sormuş. Demiş vallahi beyaz geceler bizim için en mutlu olduğumuz gecelerdir. Polisiye olayların hemen hemen sıfıra indiği zamanlardır demiş. İşte o gece güneşten gelen, insanı rahatsız eden ışınları dünyaya indirmiyor. Gece denen şey. Peki gündüz denen varlık iç tarafta olduğu için gecenin aydınlatma veya karartma diye bir özelliği olmadığı için o üst tarafta olan gündüz denen varlık güneşten gelen ışınları aydınlığa çevirerek geceyi aydınlık hale getiriyor. Gece de onun önünde zararlı ışınların insanlara ulaşmasını engelleyerek tüm tabiatın dinlenmesini sağlıyor. Dolayısıyla bu ayetler aslında bu anlattıklarım fizikçiler için çok yeni bir saha. İşte o kutup bölgesinde yaptığımız çalışmalar da bütün bunları ortaya çıkardı. Ortaya çıkardıklarından birisi de gece ve gündüz varlıklarının ayrı varlık olduğu. Bunu anlatınca bazıları dalga geçiyor. Evet, geçersiniz tabii. Bir insan bilmediği şeyin düşmanıdır. Ramazan'dan önce orada basın toplantısı yapalım dedik. Bir fizikçi arkadaşa dedim ki şu ışıkların, güneşten gelen ışıkların kalitesini orada ölçelim. Gece ve gündüz de o duhayı ortaya koyalım dedim. Allah duhadan bahsediyor. Bir araştırma yaptı. Türkiye'de onu ölçecek bir alet yok dedi. Bulamadı. Peki o zaman belki şeyde vardır. Norveç'te vardır, oradan buluruz falan ama varmış ama dedi, işte nerede olduğunu tespit edemedi. Böyle bir alet. Bakın Kur'an'da tüm ayrıntılarını bulduğumuz ışığı ölçecek alet var mı yok mu araştırılıyor. Şimdi gece nedir, gündüz nedir, uyku nedir, uyanma nedir? İşte o kutup bölgesine gittiğimiz zaman Halit Bey çok iyi hatırlar, güneş hiç yok. Ama gündüz var. Astronom arkadaşımıza dedik ki hani ya siz buraya gece diyordunuz? Biz ne bilelim dedi. Güneş yoksa gece diyoruz. Ya bu neresi gece? Vallahi ben de şok oldum dedi. Evet işte bak Kur'an-ı Kerim ne diyor? Aydınlatan gündüzün kendisidir diyor. Güneş demiyor. Ama o güneşin ışınlarıyla aydınlatıyor, onu alıyor ve ışığa çeviriyor.